Evet sevgili yatırımcılar, bir başka videoda sizlerle bir kez daha birlikteyiz. Bu videoda da belki bugüne kadar üzerinde hiç düşünmediğiniz bir kavramı düşünmenizi sağlatmak istiyorum. Onu başarmak istiyorum. Hisse senedi piyasasında işlem yapan bir yatırımcı için ben örnekleri vereceğim ama siz belki başka piyasalar için de e, bu durumu düşünebilirsiniz. Bir yatırımcı için başarı dediğimiz şey, yani herkes sonuçta başarılı yatırımcı olmak istiyor ya, işte oradaki başarı kavramı ne? Ne yapabilen yatırımcıya başarılı diyeceğiz? Neyi tam yapamayan yatırımcıyı sorgulayacağız? Neyi eksik yaptığında evet başarısız diyeceğiz. Şimdi size e, üzerinde düşünmeniz için, belki videonun ilerleyen kısımlarında cevabını zaten bulacaksınız ama şu aşamada düşünmeniz için şöyle bir soru sorsam. Endeksin yüzde yirmi getiri sağladığı dönemde yüzde on beş getiri sağlayan bir yatırımcı mı başarılıdır? Yoksa örneğin endeksin yüzde on beş düştüğü bir dönemde yüzde on zararla kurtulan bir yatırımcı mı daha başarılıdır? İlginç bir soru. Ee, bu sorunun yanıtı aslında sizin yatırımcılıktan beklentinizi de bir nebze ortaya koyacak. E, bu yanıtları belki benimle de paylaşabilirsiniz. Çünkü ben size az sonra kendi yanıtımı vereceğim ama sizin yanıtınız farklı olabilir. Normalde portföy büyüklüğünün artıyor olmasından dolayı birincisi, yani endeksin yüzde yirmi yükseldiği dönemde yüzde on beş bile olsa getiri sağlamış olan yatırımcı başarılı kabul edilebilir. Çünkü onun portföyü artmış, ikincisinin ise portföyü azalmıştır. Ama uzun vadede istikrarlı ve hepsinden önemlisi yatırımcıların ortalama getirisinden daha yüksek bir getiri elde etmeyi amaçlıyorsanız, birincisini değil ikincisini yapabiliyor olmanız gerekir. Sonuçta endeksin getirisini bu işin alternatif maliyeti olarak kabul edersek, yani endeksi bir portföy olarak oluşturduğunuzda hiçbir şeye dokunmazsanız piyasa yükseldiğinde kazanır, piyasa düştüğünde kaybedersiniz ve bu hep endeks kadar olur. Bu aslında bir ortalama yatırımcının hiçbir başarı göstermeden, hiçbir çaba sarf etmeden elde edebileceği bir şeydir. Ha, endeks yetmiş binden otuz bine düşerken böyle bir portföy muazzam zarar eder. Demek ki bu tarafından kurtarmak gerekiyor. Endeksin yükseliş döneminde endeksten daha yüksek kar elde edebilmek için de endeksten daha yüksek kar elde edebileceğiniz bir şeyleri bulmanız, bu arayışta olmanız gerekiyor. Bunu yapmadığınızda zaten endeks kadar kazanıyorsunuz. O zaman bir yatırımcı endeks kadar kazanıp endeks kadar kaybettiğinde bu yatırımcıya aslında başarılı dememiz mümkün değil. Kaybettiği, endeksin kaybettirdiği dönemde orada olmamak, endeksin kazandırdığı dönemde ise ondan daha fazla kazanabilmek ancak başarı. Şimdi Kavramları bu şekilde yerine oturttuktan sonra aynı soruyu bir daha inceleyelim. yüzde yirmi getiri sağlarken endeks yüzde on beş getiri sağlayan bir yatırımcı parasını büyütmüş olsa da, portföyünü arttırmış olsa da aslında başarılı bir yatırımcı değil. Çünkü hiçbir şey yapmayan ortalama bir yatırımcı zaten yüzde yirmi kazandı. Ama endeks yüzde on beş düşerken endeksten daha az düşen, hatta belki hiç hisse senedi almayarak endeksin düşeceğini tahmin ederek para kazanmayan ama kaybetmekten kurtulan yatırımcı çok daha başarılı bir yatırımcı. Çünkü uzun vadede baktığınızda endeksler genelde yükseliş eğilimindedir. Bunun en temel nedenlerinden biri ekonomilerin genelde büyüyor olması, şirket değerlerinin artıyor olması ve az ya da çok her ülkede enflasyon olmasından kaynaklanır. Bu nedenle borsa endeksleri hep böyle iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık vadelerde daha yüksek seviyelere taşınırlar. Büyük ekonomik kırılmalar hariç. Demek ki yükselmek için, yani portföyü arttırmak için uzun vadede hiçbir şey yapmamanız yeterlidir. Ama eminim ki sizler bu videoları izlemek için bu paraları öderken endeks kadar kazanan bir yatırımcı olmaktan daha fazlasını bekliyorsunuz. Şöyle bir istatistik vereyim ben size. İ M K B için söylüyorum bunu. Uzun vadede endeksin yükseliş dönemlerinde, yani uzun vadede baktığımızda ama endeksin böyle bir hafta on günlük yükseliş dönemlerini tek tek incelediğimizde bu yükseliş dönemlerinde hisselerin yüzde yetmiş beş ile sekseninin zaten yükseldiğini görürsünüz. Az ya da çok. Demek ki endeksin yükseliş yapacağı bir dönemi bulsanız aldığınız her beş hisse senedinden dördü zaten yükseliyor olacak. Öbür tarafa gelelim. Endeksin düştüğü dönemlerde hisselerin yüzde altmış altmış beşi ortalama düşer. Yani piyasa genelinde az ya da çok genel bir hareket vardır. Hem yukarı hem aşağı doğru. E bu hareketin içerisinde endeksin bir yükseliş döneminde belki bazılarınız duymuştur, borsada bir laf vardır. Ne alsanız yükseliyor denilen dönemlerde sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Ne alsanız yükseliyor zaten. Ama endeks yüzde yirmi yükselirken siz örneğin yüzde yedi yükselen bir hisse senedinde zaman kaybediyorsanız bu başarı değil. Çünkü o zaten bir yerlere bir şekilde bu yüzde yetmiş beş seksenin içerisinde kaldığı için yükselecek. Önemli olan ortalama yatırımcı getirisi olarak düşündüğümüz endeksten daha iyi bir sonuç elde etmek. Çünkü bir yatırımcı için asıl başarı parasının aracı kurumdaki hesabında sadece T L olarak yükselmesi değildir. Ölçütünüz ne ise o ölçüt bazında da yükselmesidir. Ölçütünüz endeks olabilir. Ana hisselerden biri olabilir.
Ama örneğin sizin paranız bugün diyelim ki iki bin endeks alıyor ya da on bin endeks alıyor diyelim, yuvarlak hesap. Bundan bir yıl sonra paranız dokuz bin beş yüz endeks alabiliyorsa yüz liradan yüz yirmi liraya yükselmesinin bir anlamı yok. Çünkü siz aslında endeks bazında yüzde beş kaybetmiş durumdasınız. Önemli olan işte bu endeks bazında ya da Akbank bazında, İşçi bazında diyebileceğimiz olayı da kazanmak. Çünkü eğer siz on bin endeksten dokuz bin beş yüz endekse düşmüşseniz endeks yükselirken ondan daha az kazanmışsınız ya da endeks düşerken ondan daha fazla kaybetmişsiniz demektir. Ve bunların ikisi de başarısızlık ölçütüdür. Ama sizin paranız on bin endeksken on bir bin endekse çıkmışsa yükseliş döneminde daha çok kazanmışsınız ya da düşüş döneminde bu düşüşten bir miktar da olsa kurtulmuşsunuz demektir. Önemli olan sizin işte bu endeks bazında elde ettiğiniz getiridir. Madem ki endeksler uzun vadede hep daha yüksek seviyelere taşınır, az önce söylediğim gibi çeşitli mantıki nedenlerle daha yüksek seviyelere taşınır. O zaman siz paranızı endeks bazında arttırırsanız uzun vadede herhangi bir başka yatırımcıdan daha çok kazanırsınız. Sonuç itibariyle bunları toparladığımızda bir yatırımcının başarı ölçütü portföy büyüklüğünün on liradan on bir liraya çıkmasından çok portföyü on endeks ediyorken on bir endekse çıkmasından geçer. Siz tabii şunu diyebilirsiniz, biz önce bir para kazanalım da daha sonra endeksten daha fazlasını kazanırız. Para kazanmak emin olun düşündüğünüz kadar zor bir şey değil. Piyasanın geneli için başarılı, belli bir vadede tutarlı olabilecek bir senaryoyu oluşturduğunuzda portföyünüzü büyütebilecek birkaç küçük hamleyi doğru yerde yapmaya başlayacaksınız. Ondan sonra belki bu söylediğim o andan sonra geçerli olacak ama piyasanın genelinden daha fazla kazanmak ya da daha az kaybetmek ölçütü işin en önemli kısmı. Yaklaşık yirmi yıldır bu piyasalarda olan bir kişi olarak hiçbir yatırımcıya ya da fon portföy yönettiğim şirketlerin portföylerine hiç T L bazında bakmadım bugüne kadar. Hep endeks bazında baktım çünkü hep başarımızı ya da o dönemde e, yaptığımız işin başarısını endekse göre elde ettiğimiz performansla ölçmek kurumsal bir kimlik adına doğruydu. Çünkü herkes endeks kadar kazanıyorsa başarınız endeksten daha fazla kazandığında ancak ortaya çıkabilir. Önemli olan bu olacağı için de sizin de kendi başarı ölçütlerinizi ortaya koyarken endeks yüzde yirmi yükseldi, ben yüzde on para kazandım diyerek memnun olmak yerine Bunu nasıl en az yüzde yirmiye getiririm diyerek yolları aramaktan geçiyor. Tabii ki bu kendinizi başarısız addedin, piyasaya küsün, işte bakın yapamıyorsunuz anlamına gelen bir şey değil. Ama daha başarılı olmakla ilgili ölçütlerinizi koyarken hep endeksi ya da buna benzer işte temel alabileceğimiz bir göstergeyi kullanmaktan geçiyor. Bu bir hisse senedi de olabilir dediğim gibi. Örneğin siz paranızı Akbank bazında takip edebilirsiniz. Paranız bugün on bin Akbank alıyorken bir yıl sonra on bir bin Akbank alıyorsa bu doğru bir şeydir. Bugün on bin Akbank alan paranız bir yıl sonra da on bin Akbank alıyorsa ortalama bir yatırımcı da sizin kadar elde etmiş demektir. Alıp bir yıl Akbank'ı tutsaydınız zaten aynı sonuca ulaşacaktı. Niye Akbank diyorum? Piyasayı açıklayabilecek temel hisselerden biri olduğu için. Daha küçük bir hisse senediyle böyle bir şey yapmanın tabii ki bir mantığı yok. Şunu tekrar kısaca değinmiş olalım. Ortalama bir yatırımcı getirisinden daha yüksek bir getiri elde etmek uzun vadede sizi herkesten fazla kazanan bir yatırımcı haline getirebilir. Ve amaç da bu olmalıdır. Bu nedenle her bir işlemi tek tek değerlendirmek ve bu T L karşılığı olarak bakmak yerine belli periyotlarda belli aralıklarla portföyünüzün endeks bazında ya da ana bir hisse bazındaki durumunu değerlendirmek sizin toplamdaki durumunuzu daha net ortaya koyacaktır. Ve kendinizle ilgili ya da herhangi bir yatırımcı ile ilgili temel ölçütü burada dikkate alırken aslında bu noktadan hareket etmekte başarıyı ya da daha başarılı olma konusundaki kriterleri hep bu noktaya odaklamakta ciddi fayda olacaktır. Evet, bu videodan da bu kadar. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.